Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile 2021'de yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda takımımın tamamı Süper Lig oyuncularıyla dolu ve 4 tane elit oyuncumuz var. Buna süper güç ismi vereceğim arkadaşlar. İzlediğim bir YouTuber'dan esinlenerek bu seriyi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi Rachid Ghezzal, Rodallega, N'Koudou, Sosa, Gedson Fernandes, İrfan Can gibi oyuncular var. Bugün sizlerle birlikte sezonlar modunda direkt maçımızı yapacağız arkadaşlar. Bir tane maç yapacağız sezonlar modunda. Bu kadroyla arkadaşlar. Günden güne bu kadroyu geliştireceğiz de. İsterseniz sizlerle birlikte şimdi bir tane geliştirme yapalım arkadaşlar. Şunu basalım. O da olmuyor. Bir dakika. Taylor'u da basalım ve 17.000 coins'e Wellington'u 72 yapıyoruz arkadaşlar. 72 oldu Wellington. Ve takımımızın gene hala 95, fark etmez arkadaşlar. Kimya da biraz az ama hemen sezonlar moduna geliyoruz arkadaşlar. Bir de klasman 4'teyim ben ve Süper Lig var arkadaşlar, orada yapacağım. Bayağı bir maç yaptım burada. Sonuna gelince Marco'yu da alacağım arkadaşlar. Yani sonuna geleceğim. Bunu da süper gücümüzde kullanacağız arkadaşlar. Ve 800 tane enerji istiyor arkadaşlar. Gerçekten benim için çok fazla yani. Hatta dün yaparken bir ara enerjim bitti. O derece yani. Maçımız atılıyor ve başlıyoruz arkadaşlar. Alanya Spor başladı. Bakasetas, Salih Uçan. Bakasetas, oha Bakasetas hala Alanya Spor'da. Barreiro, Elabdellaoui, İrfan Can, Ghezzal, Ghezzal'dan bir çalım. Şimdi gol mü geliyor? Ghezzal hızlandı. Ghezzal ceza sahasında. Şimdi cezasında ama Ghezzal ve gol. 8. dakika 74 gen sağ kanat Ghezzal'ımızla golümüzü atıyoruz. Arkadaşlar videoda ses kayması yok. Ben olacakları biraz önceden söylediğim için öyle olabilir ama ses kayması yok. Alanya Spor tekrar başlasın arkadaşlar. Şimdi Bakasetas, Fatih Aksoy galiba. Serdar'ın müdahalesi. Aksoy uzun gönderdi. Davinson, Omar El Abdellaoui'nin müdahalesi. İrfan Can. İrfan Can şöyle uzun bir top N'Koudou'ya doğru harika bir pas. Karşı karşıya N'Koudou, rakip geldi. Yunafran dar açıdan sonunda Marafona. Kritik bir kurtarış bir de. Ya dakikaya bakar mısınız arkadaşlar? 19.07 Sosa'nın ortası. Serdar vuramadı. Mobiacinne öyle bir şey işte. Aksoy bir hata, biz de hata yaptık. Salih Uçan'ın pası.
Nafran. Şimdi İrfan Can. İrfan Can'ın pası Rodallega. Abi öyle bir şut yok gerçekten yani. Berbat vurdu. Takımı geliştireceğiz arkadaşlar. Mesut Özil gelecek bu takıma. Şimdi İrfan Can'ın pası. Ghezzal indirdi. Kevin N'Koudou kafayla. Az farkla yandan alta çıktı arkadaşlar. Marafonla uzun gönderdi. Gedson Fernandes. Arkadaşlar Gedson Fernandes'i öneririm. İrfan Can'ı da öneririm arkadaşlar. İyi oyuncular çünkü Gedson'dan bir çalım. Karşı karşıya değil, dar açıdan. Arkadaşlar bunun için öneriyorum size. Çok iyi ya. İrfan Can da yani 87'lik iki tane MO var. Ama bunları ben pazardan öneriyorum yani. Hiç etkinlikten almayın çünkü 98 yem bedava. Oo, pas karşı karşıya Barreiro, El Abdellaoui. Pas Wellington. Sosa. Şimdi İrfan. İrfan'ın pası Rodallega. Rodallega kaptı. Rodallega'dan hiç memnun değilim ya. Kafaya falan da çıkmıyor. Şimdi N'Koudou'dan bir çalım içeride. Gedson boş. Evet, Gedson vurdu. 3 oldu. Gedson'un ikinci golü. N'Koudou'nun ortası. Gedson karşı karşıya. Bakasetas. Salih ve ilk yarıyı 3-0 önde bitirdik arkadaşlar. İkinci yarı başladı. Şimdi N'Koudou arkadaşlar, N'Koudou'nun hızını göstermek istiyorum. 73'tü sanırsam aldığımda ama onda bile çok iyi koşuyordu. Gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel koşuyor. 79 yaptım ben. N'Koudou orta Gedson'a doğru. Gedson hat-trick yaptı. Kafadan bile attı. Kafa golü bile attı Gedson. Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Gedson'a top atmaya çalışmıyorum yani. Bakasetas. Salih. Salih'in pası, bir hata. Hocam biz hiçbir şey yapmadık. Bir dakika arkadaşlar. Pozisyonu göstereceğim. Gördüğünüz gibi şöyle ne yapmışız? Adamın önünden geçmişiz. Foul diyorlar. Böyle bir şey yok. Barreiro, İrfan Can ve El Abdellaoui'nin pası. Şimdi Gedson'a doğru. Gedson. Uzun bir top ve berbat bir pas. Salih Uçan. Serdar araya girdi. Serdar. Raşit Ghezzal müdahalesini yaptı. Rodallega alabilir mi? Tabii ki alamaz. Çünkü berbat bir kart. Davidson.
Aksoy şimdi ceza sahasına verdi pasını. Barreiro. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Penaltı. Davidson kurtarabilecek miyiz? Kalede Harun Chelsea formamızda. Ha, bir vuruş. Abi ayağını çekmese kurtarıyordu ama ortaya vurdu. Neyse sıkıntı yok. Öndeyiz ama farkı 4 ile bitirmeyi isterdim açıkçası. 4. golü atmaya çalışacağım. Gezal, Gezal çok iyi koştu. Gezal orta açısı arkadaşlarının gelmesini bekliyor. Abi çok mu bekledik? Korner. Bu oyunda el diye bir şey de yok arkadaşlar. Yoksa şu anda çok güzel bir pozisyondan free kick kullanacaktık. Orta. Rodallega vurdu. Kafayı direkten döndü. Abi böyle bir şanssızlık yok. Bakasetas. Efecan. İrfan Can oraya girdi. İrfan Can. Bir çalım İrfan Can'dan. Şimdi pas. Thiago Pinto orta boostuyla yaptı ortasını. Raşit Gezal vurdu. Korner hocam. Korner değil mi? Oyunun mantığını hala çözemedim ya. Foul mantığını, korner mantığını, taç mantığını. 8 aydır mı 9 aydır oynuyorum arkadaşlar ama bunları yapmaları yani bence iyi değil. Davidson, Eloy, Gezal, Rodallega, Rodallega'dan çalım, Rodallega hızlandı. Rodallega karşı karşıya. Hugo Rodallega. 5 oldu 5. Rodallega'nın bu güzel golü farkı tekrardan 4'e çıkardık. Alanyaspor'u yıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi Rodallega bir gol daha mı geliyor? Bir çalım attı Rodallega. Karşı karşıya Rodallega. Rodallega. Sana kötü dediğim için özür dilerim. 5 dakikada 2 gol attı Rodallega. Sprintini beğeniyorum ama kafa vuruşu ve pozisyon almasını hiç beğenmiyorum arkadaşlar. Salih Uçan ve maçımız bitti. Bu maçımızda Alanyaspor'u tam olarak 6-1 mağlup ettik arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Ödülümüzü de alalım. 100 coins arkadaşlar. Çünkü ben burayı bir kez tamamlamıştım. Ama 5 sezon puanı yani bu bayağı iyi. Çünkü marka oy alacağız. Arkadaşlar bunları bilmeyenler için söylüyorum. Hangi ligde yapıyorsanız 11 oyuncusunu kullanırsanız o ligin 5 puan veriyor. 6 veya 10 oyuncusunu kullanırsanız 4, 0 ve 5 arasında kullanırsanız 3. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şöyle kadroyu da göstereyim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.